Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Gamze Karta serimize devam edip. Yani Manifest serisi birazcık kısa sürdü. Şimdi ben de Gamze Karta serisi yapayım dedim. Yapmış mıyım? Hemen. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de Mehmet Karta. Bugün sizinle haftalık vlog tak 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 tak. Arkadaşlar bakın yeni eve taşınmıştık. Bu da benim kahve köşem. Mehmet de burada oturup sohbet ediyoruz. Kızım da elimi de kızım da burada yanımızda uyuyor. Böyle. Uyu bakayım Öykü. <laughs> Bak ben burada makyaj yapıyorum. Yayın. Özlemişim ya. Memoş'la burada sohbet ediyoruz. Öyküm de burada uyuyor. Hiç olmazsa Öykü'yü ranzaya yatırıyorum. Hatta arkadaşlar Öykü'nün odasına bakın. Burası misafir odası. Öykü'nün odası burası. Balkon olmasını hiç sevmedim. Burayı ben alacağım. Burası senin olacak. Tüm oyuncaklarım burada olacak. Sana da Öykü'nün domates suyu da var arkadaşlar. Mehmet de burada sohbet ediyoruz. Öykü'yü de uyumaya gönderdik. Memoş ile bugün bir şeyler yapacağız. Haftalık vlog yani. Anlarsınız siz. YouTuber'lar anlar. Anladın. Anladın demeyeyim, anladınız mı? Arkadaşlar yarın Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öykü yukarıda uyusun. Arkadaşlar bakın. Portakal. Portakal. Annem, annem benim.
Siz bana gelseniz sonra ben geldim size. Benim kalbim dergidir. Öyle herkes açmam. Üç tane kalbim olsa birini bile vermem size.
Gel portakal.
İçiniz rahat olsun.
Arkadaşlar portakal da burada dışarıda gezdiriyoruz. Bahçeli ev. Bu eve havuz yapılacak. Portakal ıslanma.
Siz kendinize ne kadar güveniyorsunuz ya? Size aşık olacağım.
Şöyle koyalım. Bu da portakalın şeyi.
İyi geceler.
Portakal nereye gidiyorsun yavrum? Portakalı buraya kilitliyoruz. Bu da hava alıyor portakal. Bize bakıyor. Vemoş! Geldim aşkım. Geldim. Efendim aşkım. Şimdi arkadaşlar sizinle işte alışverişe çıkacağız. Öykü oyuncak falan alırız. Öykü biliyorsunuz ki birinci sınıfa başlayacak. Son oyuncakları yani. Üzülme Öykücü. Sana hala oyuncak alırız bir sürü. Benim saçlarım boyayım Memoş. Arkadaşlar size bir kestireceğim. Bakım falan yaptıracağım. Bu sırada gece olur zaten. Hemen geldim. Buyurun Gamze Hanım. Merhaba. Burası birazcık dağılmış. Evet evet. Tadilat yapılıyordur da. Şimdi gittiler. Boyalar falan döküldü. Biz de onu temizledik. Şimdi yerde kaldı boyalar. Onları şey yapacağız.
Olmaz, hayır.
Hemen buraya koyayım.
Sebep? Bir kızın yetiştirdiği yuvayı yiyen erkek ona ilanı aşk etmiş demektir.
Of. Ben saçımı bir boyatacağım.
Kızının baktı mı?
Buyurun Gamze Hanım. Oturun.
İşin kötüsü ben size reddedecektim.
Kendi evinizde hissedin. Şu saçlarınızı. Şuraya oturun bakalım. Saçlarınızı öyle biz tarayalım. Şu parfümümüzü sıkalım. Yumuşatıcı. Hemen şöyle bir kesimimize başlayalım. Hemen bir de fön çekelim. Toplayacağız mı? Evet. Hemen fönümüzü çalıştıralım. Fönü şöyle kurutalım. Tamam. Şimdi hemen şöyle bakım malzememizi sıkalım.
Şimdi şundan şöyle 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 tarayalım. Hemen bakımlarınızı yaptık. Şimdi sonra boyama istiyor musunuz? Yakıştı ya. Arkadaşlar karar aldım. Ben saçımı kahverengi yapacağım. Aa! Biz hiç kahverengi görmedik veya sarı gene kalır. Kahverengi de yakıştı ama Gamze Hanım size. Ne yakışmadı be. Tamam, ben sarıyla devam edeyim. İyi, siz bilirsiniz. Direkt uzatmadan şurada spreyimizi de şöyle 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 sıktık. Saçımızı da şöyle böyle birazcık yıkadık. Öyle biraz daha sprey sıktık. Birazcık da fönünü kurutalım. Tamam, birazcık düzleştirelim. Peki, şu düzleştiriciyle düzleştirelim. Tamam. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Kremlemedik Gamze Hanım, bekleyin. Evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi bay bay. Bay bay. Memoş'um. Çok güzel olmuşsun. Bayıldım. Arkadaşlar ben şimdi bir saçlarımı kestirdim. Şimdi saçlarımı kestirdikten sonra Maya'mın yanına gidiyoruz. Maya geliyor arkadaşlar. Maya, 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 Maya. Maya, Maya. Maya geliyor, Maya, Maya. Ben Maya'yı çok seviyorum arkadaşlar ya. Maya niye bu kadar tatlı? Sizce? Dünyanın en tatlı kişisi olabilir bu arada. Maya bu apartmanda yaşıyor. Bildiğime göre. Yani annesi konum atıyor bana. Çok. İşte Maya'nın evleri değil burası. Maya'nın babaannesinin evi. Maya burada bir yerde. Maya, Maya. Oha, bu ne oldu? Maya neredesin? Kız Maya neredesin? Maya.
Gamze abla. Gamze abla. Ya ben öpeyim. Mehmet abi ne haber? Yeah. Maya ile birazcık gezeceğiz arkadaşlar. Maya çok seviyor gezmeyi. Ben Maya'yı arkadaşlar, Maya'yı ilk gördüğümden beri Maya'dan enerji alıyorum. Vallahi bile. Şimdi Maya ile sinemaya gideceğiz. Öykü gelemiyor arkadaşlar. Öykü bir anda hastalandı. Babişkosuna gönderdik. Babaannesine yani. Şimdi biz Maya'yla burada eğleneceğiz. Arkadaşlar yorumları yazıyorsunuz. Öykü varken hiçbir şey yapmıyorsun diyorsunuz. Hep Maya'yla ilgileniyorsunuz diyorsunuz. Yalan. Tabii ki. Evet abi sen gideceksin mi? Hayır. Ya git! Donut alalım. Tamam. İşte benim gitmem lazım Maya'cığım. Bay bay. Bay bay bay. Gel Gamze abla gel gel. Güzel film var. Gel gel Gamze abla. Gamze abla. Gelir misin? Geldim. Şöyle. Ödülün.